Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Kumsal'la Masal bugün oyun hamuruyla yemek yapıyorlar.
Manyak.
Evet Kumsal, ne yapıyorsun kızım? Yemekte ne pişireceksin?
Şimdi kardeşim masada bir sürü var, bende bir tane var.
Senin yok mu oyun hamurun?
Hayır.
Sana da aldım ama niye? Nerede seninkiler?
Kayboldu.
Yalan söyleme.
Kayboldu.
Nasıl kayboldu?
Çocuklar artık gitti.
Çocuklar aldı götürdü. Ne zaman çocuklar alıp götürdü?
Ben burada kalınca.
Aa, sen neredeydin?
Ben de buradaydım.
Masal ne yapıyorsun bebeğim?
Dedim orada oynayayım. Sen tane oynayacağım.
Göster bakayım. Ay, tabağın içini göster tabağı. Aa, ne kadar güzel yemekler yapıyorsun.
Ben dedim mesela bak böyle orada ben patatesleri kestim içine koydum. Ben gittim kardeşime böyle gitti kardeşime amına.
Hani bıçağınız var mı? Yemeği nasıl yapacaksınız? Kaşık, bıçak var mı?
Pasta.
Pasta mı yapacaksın?
Evet. Evet pasta.
Aferin sana. Sen de yap Kumsal. Masal bebeğini getir, bebeğine yemek yedir kızım.
Evet.
Sen de Kumsal. Bebeğine mi yemek yaptın?
Evet, yemek yapıyorum.
Aferin.
Hı.
Hadi bebeğinize yemek yedirin kızım.
Anne, ben, ben babama diyeceğim. Orada senin yemek yapayım sana.
Kiminle konuştun?
Babaya.
Babayla ne konuştun?
Dedim baba da yemek yaptım. Baba dedi yok. Bozuldu. Bozulmak için ver ben yapayım.
Hadi bakalım. Masal bebeğine yemek yedirsene kızım.
Ya. Ah.
Kaşığı doldur yemekle bebeğin ağzına koy.
Taşta taş. Ne? Tabak. Tabak.
Tabağın yok mu? Senin mavi tabağın vardı ya. Var kızım, senin mavi tabağın var.
Yok. Şimdi.
Masal tabakta yemek mi var? Hadi bebeğine yedir o zaman. Bebeğin ağlamasın.
Hayır.
Ağlıyor mu kızım? Al bebeğini kucağına. Bebeğini kucağına al.
Ben alayım.
Uyudu mu kızım?
Ben uyudum.
Ama yemek yemeden neden uyuttun? Karnı aç değil mi?
Açtım. Baba ben baba tak. Ay uyandı.
Uyandı mı? <laughs> Hadi bebeğine yemek ver o zaman. Mesela kaşığı doldur bebeğin ağzına koy yesin. Bebeğini kaldır ama yatarken yemek verme. Kaldır kucağına al. Sen yeme, bebek yesin. Sen de mi acıktın? Acıkmadın mı?
Bak büyük yaptım anne.
Aferin sana.
Ben senin diyeceğin yendim.
Masalcığım ben bebeğini görmüyorum ama.
Tamam.
Ama ben de bıçağım.
Hadi kaşığı doldur, bebeğin ağzına ver. Bebek yemek yesin, çok acıkmış.
Ama masanın bıçağı nerede?
<laughs> Aşkım bebek ağlıyor. Çabuk yemeğini ver, ağlamasın. <laughs> Çok acıktım ben. Bebeğim bak, bebeğin ağlıyor. Hadi yemek ver. Anneciğim bana yemek verir misin? Ben çok acıktım. Kum- Masal bebeğine yemek versene, bak bebeğin ağlıyor.
Nasıl?
<laughs> Ama aşkım bebeğin ağlıyor. Kaldır bebeğini. Karnım acıktı benim. Kimse bana yemek vermiyor.
Aa.
Kaşığı doldur kızım, bebeğin ağzına koy yesin. Çok acıkmış ya.
Aa.
Bebeğine yemek verdin mi kızım? Sustu mu bebeğin? <laughs> Karnım aç benim. Kimse bana yemek vermiyor.
Hadi ben vereyim dede.
Aşkım bebek ağlıyor. Yemek versene kızım. Ama yemek yapmışsın, bebeğine yemek vermiyorsun. Aferin Kumsal. Masal bebeğin ağzını aç. Aç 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 aç.
Bebek, bebek, bebek açmıyor.
Açmıyor mu? Aa, bebek neden ağzını açmıyorsun? Hadi götür ağzına koy yesin.
Anne cidden açıyor.
Hadi ağzına koy. Oh, çok güzelmiş ya. Oh, bir tane ya. Kırmızı mı bu? Hmm. Çok acıkmıştım ya. Hmm. Hmm. Oh, mis gibi çok güzelmiş. Ellerinize sağlık. Kim yaptı bu yemeği?
Biz
Aa, Masal sen yeme kızım. Sen yeme.
attım.
Öptün mü? <laughs> Neden öptün?
Çünkü o bizim küçük hamurumuzdur. Alacak mı?
Yine yemek istiyorum. Yemek verin bana lütfen.
Tamam.
Masal bebek ağlıyor. Ayıcığın nerede Masal? Ona da ver. Ayıcığın ağzı açılıyordu kızım. Masal ayıcığına da yemek ver.
Ayıldım geldi. Aa.
Abla da ayıcığa yemek versin. Bebeğim o da acıkmış. Ben de çok acıktım. Ben de ben de yemek istiyorum. Yemek, mama istiyorum. Aşkım mama versene, yemek ver. Ha, aferin Masal.
Güzel.
Çok güzelmiş. Kumsal sen de veriyor musun yemek? Bakayım, görmüyorum ki ben. Kaldır kucağına koy, ağlamasın. Aferin sana.
Aa, hayır.
Ağlıyor mu? <laughs> Çok acıktım ya. Su yok mu su?
Su. Durdu.
Su içmek istiyorum. Oh. Oh, çok susamıştım.
Bıçak.
Bıçağı ne yapacaksın?
Keseceğim.
Neyi keseceksin?
Hmm.
He, ben de sandım bebeği keseceksin.
Ay bu, sen bunu kesemezsin.
Yemeğinizi verdiniz mi kızım? Doydu mu bebeğiniz?
Ay bir de ay ben bebek yemek istiyorum.
Yemek mi istiyor bebek? E ver.
Evet.
Yemeğiniz bitti mi? Masal tabağın nerede tabak? Yemek tabağı nerede Kumsal? Göster bakayım. Bitti mi?
Burada.
Kaldır bakayım. Aa, bitmemiş.
Böyle.
Bir getir bakayım ne var onun içinde.
Böyle. Bak.
Börek mi yapıyorsun?
Böyle.
Ay çok güzel, pembe, yeşil ve sarı. Hmm, çok acıkmıştım. Karnım doydu. Şimdi biraz oyun oynayabilirim.
Ay oynayamam. Bizim, bizim tepe, tepe unutmayın. Görüşürüz.
Sen söyle kızım. Masal, Kumsal söyle.
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Baba baba yemek yapıyorum. Görüşürüz. Bye bye.